Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Atapuro var. Nazik Edgar. Başka S L L. Atapuro Y. Helal lan. İşte.
Abi sallıyor. Let's go.
Ey tun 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 sabırım ben.
Bana değişik değişik sesler geliyor.
<laughs>
O, o ne? Neyse. Neyse. Neyse.
Arkadaşlar bot bir falan var.
Aga burada ne yapıyoruz siz?
Arkadaşlar şimdi telefon telefondaki şeylerimi gösteriyorum.
Ne dönüyor burada?
Bakın peleşkit full zaten, full, her şey full. Bakın şöyle göstereyim. Şampiyon da olmuşluğum var. Bakın şöyle. Şöyle girdim. Geldim. Bakın. Bakın. Destansı göstermiyor. Bir bak oldu. Bu klasik Dynamite falan var. elli Dynamite. Derili Dynamite'miş. Romantik Mike, Temel Mike, İhtiyar Mike.
Çarpmayın. Alo.
Bakın her şeyim full. Saf altınlara full.
Geldim.
iki bin, iki bin on altının hesabı.
Çok sağ olun beyefendi. Geldim. Aa,
Bir oyun beğenin.
hayır hayır hayır.
Bakın.
Yardım et. Alo.
Oyun böyle bir hesap verdi bana. Yani ben kastım da daha doğrusu. Bakın bunu da bıraktım. Bakın şunu kasalım.
Kamyon böyle bas bas ölür.
Bunu kasalım.
Burada bas bas yaşasın.
Digi Frank, Marado Frank, Hayalet Şövalye Frank, Banara, Banara Frank, Banara Frank'te kasalım.
Nice. Güzel.
Bine.
Ee, bu kim? Lan bana ateş ediyor. Lan hayırdır? Sıkıntı var birader. Lan, lan ne sıkıyor? Avcıymış bu. Ben hayvana mı benziyorum oradan bakınca?
Oh be.
Hmm, güzel silahmış ama gerek yok.
Vuruşları güzel. Ben bunu sevdim. Kendime çekebiliyorum. Bakın.
Nereye?
Çok iyi. Oha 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 öleceğim. Benim adım Pro değildi. Emir'di. Normalde de bir şeyler olmuş. Bir hafta girmeyince pro olmuş.
Lan, lan,
Şöyle artık şuradan bir şeytan şeytan oynayalım.
oğlum seni baltalarım. Lan seni keserim. Seni keserim.
Şeytan parlak. Şeytan Mortis var. Hades de var. Oynamaya başlayalım arkadaşlar.
Aa, iyi. Ee, ama sanırım o da öldü. Sanırım yerine bir ilk yardım çantası bulmak zorundayım. Hayattaki şansım. Keserim. O.
Altım arkadaşlar.
Bir sürü ilk yardım çantam var ha.
Şimdi bu maçtan sonra bir ve atacağız. O yüzden kazanalım daha iyi olsun. Oha canına bakın. Alırsın be. Saf altın var adamda.
Niye gülüyorsun? Bana bak, keserim gerekiyor. Abi varsa daha olur. Gel gel alo.
Adamlar zengin Colt V S falan Colt V S atacağız biriyle. V S atarız. Ya da atmayız bilmiyorum. Belki hokeyci var. Çünkü hokeyciyi
Benim baltam var, hayır. Seni keserim.
elli bin cevher alabiliyorlar.
Lan ne oluyor?
O yüzden ah be. Bir şey olmaz.
Lan.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. iki binden düşmedikten sonra bir şey olmaz. Şimdi
Araba yok oldu. Evet. Ee, şurada bir tane iyi bir abiye benzeyen birisi var. Ben ona bakacağım.
dostluk savaşı.
Abi, buradan Kastamonu'na
Güçlü değil.
galiba bilmiyor. Ee, merhaba. Havanın Batuhan'ı var abi. Bizi alır mısın? Teşekkürler. Evet.
Şöyle hesaplaşma değil de şu yıldız
Merhabalar. İki bir Ve bıyık ve mükemmel karizmatik askerimle bu yolu tamamlayacağız.
yok şu heh.
Evet. Abi beni alabilir mi? Abi. Abi.
Harita
Oha oha.
haritaya bakayım. Harita bozmuş.
Pekala, beraber
Güzel. Devre dışı.
yani herkes bana saldırdı. Öyle düşünelim diyelim. Oo hocam ne oldu? Az önce durmadım, beni ezip geçti. Ben bunu unutmam. Ben bunu unutmam. Dondurma arabası. Merhaba. Mermi var mı? Mermi. Ah, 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 ah.
İzleyelim şunu arkadaşlar. Başladı.
Ee, merhaba abiler.
Bot bir
Neden kimse yok acaba? Şuraya bir tane
sıfır.
Gel lan.
YouTube Melo bakın.
Bak, bak,
YouTube Melo benim takip ettiğim çok sevdiğim bir YouTuber.
buna bak.
Öyle seviyorum ki artık delisi oldum izlemekte.
Evet, bu iyi bir ya. Ya Allah.
Ama Sasuke'yi de çok seviyorum. Sasuke, Naruto
Oh, galiba iyi bir. Galiba iyi bir. Ben bir bombalarım.
falan.
Sonunda iyi bir başladık. Az önce kalabalık olması önemli. Aa,
Oğlum ne?
arkadaşlar galiba Ersin'den Sanırım şöyle Abi kuş oldum.
Ve oha.
Abi abi selamünaleyküm.
Dur orada.
Ee, lan.
Safaltın Piper bende de var. Full hesap full yani. Hesabı fullledim.
Arkadaşlar
Bak şurada. Şurada. Şu
bizim, bizim fotoğraf
doğurdu mu bizimkini, doğurdu. İki kişiler. Herhalde. Evet. Şurada ileri ve Lovi var. İleri ve Lovi'ye sıkça baskı yapıyor şu anda. Şampiyonluk mücadelesi diyor oğlum, bu ne? Hı, öldü. Bu da mı öldü? Bu da öldü. Ölmedi. Sasuke oğlum, Sasuke. Gitti.
Ee, hiç ileride duracak gibi. Abi bak mis gibi. Mis iki evimiz var. Oo, oh medkit de var. Oh, şöminenin dibinde ben otururum aga. Oh içine gireyim hatta. Oh. Oh ateş gibi. <laughs> Oh mis gibi ölmüyorum da. Ben burada otururum aga. Hiçbir şey olmaz bana. Ee, ileride bir şey var. İleride, ileride bir şey var. Evet, ileride, ileride, ileride. İleride bir şey var. O ne? Evet, silahımı çektim, ne olur ne olmaz diye. Bu ne arkadaşlar? Ateş sevmem tam olarak var. Ee,
Heh.
ee, kolay gelsin.
Mortis V S'sine hoş geldiniz arkadaşlar.
Önüme
My evil is undeniable.
Bakın.
Eyvah, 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 eyvah.
Şimdi kullanırsanız alabilirsiniz. Tabii ki de. Kullandım, aldım bakın. Gel şöyle, gel şöyle. Kullandım, aldım. Bakın gördünüz.
Lan fırladık ne oluyor?
My evil is undeniable.
Oh, oh. Şuraya bakayım bir daha okey. Ee,
Ana! Oha. Aldı arkadaşlar. Nasıl aldığını bilmiyorum.
Fear really Mortis is here.
Ulti hala var. Uğraşlarsan alacağım yani.
Artı verebilir misin kardeşim?
Hayır hayır hayır. Oğlum alırım ben.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Mortis the Maleficent Betrayal!
Aa, öldüm ki. Yok. Çok güzel. Ölmezsem tamam, ölürsem sıkıntı.
Handsome harbinger of doom.
Bakın. Ama şeytan otuz seviyor öyle.
Kalk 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 kalk. Eve gel, eve gel, eve gel.
Vallahi alacağım gibi. Ama bilirsiniz arkadaşlar.
Selamlar
Aldım ki. Aya vermiyorum. Oha.
Şeyde.
Ah be. Öldüm.
So much fear. Really evil.
Kazandım ki. Kazandım ki. altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır.
Bu şehre bir bakalım. Gece mi?
Yok. B S
Bekle. Çevrim dışı bir şey var acaba?
Kopuz.
Aa,
Piu piu piu.
This is too easy. Ne oluyor? Sen buralarda olmuşsun dedi. Zombiler mi? Birilerinden yardım istiyorsun. İşte buldum. Birazdan acı çekeceksin. Ne? Ne? Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır, hayır, ne? Bu ne lan? Lan bu ne? Lan!
Arkadaşlar Colt V S atalım bakalım nasıl yeniyorum.
Allah
Şeyi de yendim. Mortis'i de yendim. Colt'ta da yenebilirim bence.
Soğuktan öleceğim, soğuktan öleceğim, soğuktan öleceğim. Abi, abi, abi sakin. Aa canım azalıyor, canım azalıyor, canım azalıyor. Oğlum, hayırdır lan? Hayırdır lan?
Fear the darkness.
elli bir bin kupa.
Kaçırmayacağım.
Mortis is here.
Kaçırmayacağım.
elli bir bin kupayı yendim az önce.
Gelsene lan gel. Gel buraya gel. Gel buraya.
Ve güneş işareti.
Hop. Sen de gel. Sen de gel. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Var mı başka?
Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Var mı başka ha? Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Hop.
Of, burada çevrim dışı.
Ana! Vay be. Dünyanın en iyi yolculuğu. Biraz sinema diye buna derim. Dünyanın en iyi yolculuğuydu. Bu oyunu oynadığım için çok mutluyum.
Arkadaşlar şöyle girdim.
Mükemmeldi abi. Ayrıca yol arkadaşım olduğu için Efsun isimli değişik avatar için güzel teşekkür ederim. Evet, güzeldi.
Hop bakayım.
Umarım sizler bu mükemmel yolculuğu beğenmişsinizdir.
Şöyle girdim.
Eğlendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Ekranda çıkan diğer videoları tıklayarak da kanaldaki başka videolara gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın ve başka bir videoda görüşmek üzere.
Hop kasaba mı?
Hoşçakalın. Bay bay.
Şehir mi? Arkadaşlar like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Allah sizden razı olur yani. Ben de size dua ederim.
Çöl maceramıza devam edeceğiz. Ve belki aranızda bazı kişiler artık bu oyundan sıkılmış olabilir ama hayır arkadaşlar.
Dua ederim. Benim kalbim temizdir.
Bu videoda sizlerle birlikte daha farklı bir şey yapacağız.
Benim kalbim temizdir. Ben YouTuber olmak için başladım.
Yolda bulduğumuz Her şeyi arabamıza alacağız. Yani böyle arabayı kule yapacağız.
Nivoka T R gibi.
Arabanın üstüne ya da kamyonun üstüne koyduğumuz kadar eşya koyacağız.
Nivoka T R gibi. Bilmezsiniz ama
Aynen öyle.
YouTuber olursam YouTuber'ım zaten de arkadaşlar büyük yüz aboneye falan ulaşırsak canlı yayın gelebilir.
Kamyonun kamyon devrilmeden ne kadar yapacağız.
elli aboneye ulaşabilirsek canlı yayın gelecektir.
Ayrıca eğer
Yani haberiniz olsun. Gerçekte nasıl sürersem öyle süreceğim.
arkadaşlar. Bugün
Ama kurallara uyacağım zaten de.
arabaya geçeceğiz çünkü şey birer like atıp
Orada kırmızı ışıklar geçti.
kadar
Bakın şimdi. Sinyal nereden açılıyor öyle?
Evet, ne yapıyoruz şu anda? Oyunumuz başladı ama Duru henüz oyuna bağlanamadı. Duru yerin altına girdi. Duru yer yok Duru. Evet, benzinlerimizi de koyduktan sonra tahmin edin bu arabayı kim sürecek arkadaşlar? Duru, sence bu arabayı kim sürecek?
Ben var ya.
Dur.
Evet.
Direkt moda.
Hadi içeri, tamam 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 içeri.
Abi niye bu kadar lagıyor? Çünkü direkt modunda
Ben şimdi
oyun olduğu için böyle sürüyorum. Yoksa böyle sürmem bilirsiniz. Hop bakayım.
Aynen bas. Bas bas bas.
Hop.
Şimdi V'ye basarsan araba kapanır, tamam mı? Bir daha basma. Ya bir daha bastı, döneceğim ya.
Hop bakayım. Geçtim. Solladım bunu. Buradan nasıl döneceğim? Döndüm. Vallahi döndüm. Ama tam değil. Kaldırım açık. Oğlum oğlum.
Aa, Duru hava kararıyor.
Lan lan ben neyim lan?
Duru bir şey.
Ucundan geçtim oha.
Hava kararıyor.
Anam anam anam. Oh be.
Yağmur başladı. Allah kaza yaptı. Duru yağmur başladı. Çabuk sür Duru. Kaç şuradan.
Hop.
Duru kamyon arabasına bak.
Şöyle dönersek. Şöyle döndüm arkadaşlar.
Bir daha atla.
Arkadaşlar böyle döndüm de kuşlar konduğu için
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
şeylere.
Allah çıkamıyorum.
Ulan görmedim.
Çıkamıyorum. Lan kamyon çıkmıyor.
Ya siz şuraya geçin arkadaşlar.
Allah!
Sizi şuraya aldım.
Duru çarpılacağız. Vallahi çarpılacağız. Hadi. Hadi.
Tamamdır.
Lan nasıl döneceğim Duru?
Şöyle geriye taktım.
Duru ne yapıyorsun? Duru ne yapıyorsun ya?
Hop hop abi abi. Şuradan nasıl dönerim dönerim. Döndüm. Bu ne bu ne oha. Ben bununla yüz yetmişi görmüştüm. Kasabada.
Bu arada arkadaşlar bu konseptini unutmuyoruz. Burada bir tane hatta iki tane ev var.
Hop.
Onların bütün eşyalarını kamyona dolduracağız. Aynen öyle. Umarım çok fazla kamyon yönetim yok. Yok, anladım. Açalım.
Şöyle girdik.
Aa, eşya yokmuş. Evet, evet, burada hiçbir şey istemiyorum. Evet. Şimdi hadi gidelim. Ne? Siyah. Güzel ya. Lan, lan kapıyı niye söktün? Bizden adam gibi.
Si.
Kapıyı söktü. Hadi bakayım. Kapat lan. Kapattım böyle şimdi. Evet, bir sonraki bölgeye geldik. İnşallah buradan eşya çıkar.
Hop.
Hop.
Şöyle arkaya attım kendimi.
Evet, dur bakayım. Ömer kardeşim.
Hop.
Ya. Aç bakayım. Aç bakayım.
Şöyle dönüyorum. Böyle döndüm.
Allah.
Döndüm vurmadan. Buradan da böyle döndüm. Tamamdır. Şimdi buradan da döndüm. Hop bakayım döndüm. Trafik açık olunca arkadaşlar ben sürüp söyleyeceğim. Benim sürüşüme bakın.
Emir, biraz Tamam, Bir daha yapacağım. Ama bu sefer bu videonun sonuna geliyorum. Çok güzel bir video olacağını, bu videoda biraz tekrar kaçırmak istedim sana söz verdim.
Ha, başka videolar var yani.
Ya başka videolarda var tabii.
Arkadaşlar bakın.
Seni trollemeden bu hayatımda ne yemiyorum? Duru yağ kutusunu mu içeceksin? İçinde ne var onun? Onu
Semo yemin ederim.
Ya işte.
Arkadaşlar bunlar yalancı ya.
Ne güzel diyor ya. Motor yağı lan o. Evet, gelin bakayım kaybetmeyelim isterseniz arabamızı şöyle yaklaştıralım ve bütün eşyaları arabaya düzmeye başlayalım.
Bir sipariş gelmedi. Bu tablet.
Hadi bismillah.
Hop şöyle.
Şöyle. Arabayı burada durdurdum. Hadi bakalım. Ne bulduysak hepsini şöyle arabanın üstüne bir yerine Z ile sabitleyeceğiz arkadaşlar. Ama böyle bazı bug'a giren şeyleri alamayabiliriz, haberiniz olsun.
Güzel oldu.
Bak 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 neyi koyacağım arabanın üstüne şimdi.
Ne alalım?
Hop bu. Hop.
Passat.
Hop. Aha koydum. <laughs>
Passat'a döndüm.
Duru Z ile sabitliyor, tamam mı? Z'ye bak. Burada bırakmayacağım evlat. Hop Z ile.
Hı.
Ha,
Kasabada Passat atıyoruz.
arkadaşlar Duru'dan şikayetçiyim, testereyle bana saldırıyor. Duru, Duru. Bırak onu. Bırak o elindekini evlat.
Kes.
Evlat bırak o elindekini.
Oğlum lan.
Oğlum.
Bugün, bugün intikam günü.
İntikam günü mü? Benden nefret mi ediyorsun Duru? Ya, çok ayıp ben.
Evet. Her şey aslında planın bir parçasıydı.
Her şey aslında planın bir parçasıydı. Başından beri beni öldürmek istiyordun değil mi? Görün arkadaşlar görün.
Hop şöyle.
Evet.
İşte Duru'nun gerçek yüzü. <laughs> Tamam bırak şunu artık. Bırak şunu.
Biliyor musun?
O cam alınmıyor. Cam alınmıyor. Arkadaşlar karanlıktan, karanlıktan göremiyorsunuz ama
Hop şöyle Passat'la. Oğlum siz buraya nasıl geldiniz?
arabanın kocaman şeyler bu. Sabah olunca görürsünüz, evet.
Şöyle tamamdır.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Sesi çok güzel ya.
Arabaya koyacağım.
Şu şeye gideceğiz.
En tepesine aynen öyle.
Hop. Hop.
Evet,
Nasıl döndüm? Ulan.
Bismillahirrahmanirrahim. Lan nasıl gireceğim bu arabanın içine? Eyvah. Eyvah. Aa!
Ne yapacağız abi ya?
Umarım arabanın içinde şeyler düşmesin. Arabanın uzaklaşan arkadaşlar.
Gidelim.
Eğer arabaya koyarlar. Eğer arabaya koyarlarsa arabanın
Hop. Ö öldüm. İyi Passat iyi. Hop.
Arkadaşlar
Şöyle geldim. Dönüm şöyle.
Neyse,
<laughs>
arabaya koyuyorum.
Aa, arkadaşlar çimen devraldım ve bir sonraki noktaya gideceğiz. Aha. Geliyor şu anda. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Hazır mısınız?
Şöyle sizi alayım.
Arabaya başlıyorum.
Şöyle sizi alayım.
Bakalım
Bayağı bir basıyor yani. Passatlar da güzel. Ben de Passat almak istiyorum zaten. Büyüyünce.
Arkadaşlar son durum bu.
Bakın geldik.
Aa, kapının üstüne her şeyi koyduk. Şu
Vuruyor, altı vuruyor.
Kapatla gidiyoruz.
Ama şu an Passat alalım.
Let's go arkadaşlar. Bir sonraki istikamet. Hadi bakalım. Ya gene kapıyı söktü ya. Ya gene kapıyı söktü. Hop. Let's go. Kapat kapıyı. Oğlum araba sallanıyor lan. Araba sallanıyor lan. Lan lan.
Durdum. Şimdi buradan gittim. Hop. Lan. Oğlum düşeceğim.